Merhabalar gençler. Bu dersimizde yüklem ve özneyi bulmakla ilgili alıştırmalar yapacağımızı söylemiştik. Bugün alıştırmalar yapacağız. Şimdi e, öncelikle biz temel ögeleri gördük. Yani yüklem ve özneyi. O yüzden bunlarla ilgili alıştırma yapalım. Daha sonra yardımcı ögelere geçeceğiz zaten. Ne diyor? Aşağıdaki atasözlerinde öznenin hangi sözcük türünden ya da söz grubundan oluştuğunu karşısında verilen yere yazınız. Bulalım hemen. Eğilen baş kesilmez. Kesilmez yüklem değil mi? Özne ne peki? Kesilmeyen ne? Eğilen baş değil mi? Ve öznemiz neyden oluşmuş? Bir sıfat tamlamasından. Çünkü nasıl baş? Eğilen baş. Sıfat artı isim sıfat tamlaması oluşturur değil mi? Öznemiz eğilen baştı ve öznemizin sözcük türü sıfat tamlaması. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür. Görünür yüklem. Görünen ne? Komşunun tavuğu özne ve komşunun tavuğu ifadesi bir isim tamlamasıdır. Komşunun tavuğu. In, in ilgi eki, ı, i iyelik ekini almış değil mi? Her iki isimde. Harman dövmek keçinin işi değil. Değil yüklem. Keçinin işi olmayan ne? Harman dövmek. Burada harman dövmek ifadesi nedir? Bir fiilimsi grubudur. Çünkü dövmek, ma, ışmak isim fiil eki almış bir fiilimsidir. Harman dövmek e, kelimesiyle birleşip bir grup oluşturmuştur. Sözcük grubu. E, eylemsiden oluştuğu için bu grupta eylemsi yani fiilimsi grubu diyoruz. Öznemiz fiilimsiden oluşmuş yani. Gören gözün hakkı vardır. Vardır yüklem. Var olan ne? Gören gözün hakkı. Burada sıfat ve isim tamlamaları vardır. Gören göz sıfat tamlamasıdır. Gören gözün hakkı da belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani hem sıfat hem de isim tamlamasından oluşmuş öznemiz. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Oturur yüklem. Oturan kim? Öfkeyle kalkan. Sıfat tamlamasıdır bu. Kalkan ifadesi de zaten an, ası, mez, ar, dik, ecek, imiş sıfat fiil eki almış. Sıfat fiil grubudur. Kimseye ayranım yoğurdum ekşi demez derken demez yüklem. Demeyen kim? O. O da nedir gençler? Bir ismin yerine kullanılan kişi zamiridir değil mi? Yani zamirden oluşmuş. Bu sefer de e, atasözlerinde yüklemin hangi sözcük türünden oluştuğunu bulun diyor. Altın yere düşmekle pul olmaz. Pul olmak. Burada birleşik bir fiildir değil mi? Yüklemimiz birleşik fiilden oluşmuş. Şeytanın dostluğu dar ağacına kadardır.
Dar ağacına kadardır. Bir yüklemdir ve yüklemimiz de kadar edatından oluşan e kadar, e karşı gibi edatlardan oluşan bir edat grubudur. Mal canın yongasıdır. Canın yongasıdır. Yüklem burada. Canın yongası da bir isim tamlamasıdır. Yüklem isim tamlamasından oluşmuş. Gönül kimi severse güzel odur. Odur burada yüklem. O da kişi zamiridir. Yani yüklemimiz bir zamirden oluşmuş. Bu etkinlikte aslında size söylenilmek istenen gençler, özne de yüklem de farklı sözcük türlerinden meydana gelebilirler. Özne de e, bir isim de özne olabilir, fiil de özne olabilir, e, yüklemde bir isim de yüklem olabilir, fiil de yüklem olabilir, zarf da, zamir de, sıfat da yüklem olabilir. Bunları size söylemek istiyor aslında bu etkinlikte. Sorumuza bakalım. Diyor ki soruda bu cümlelerin, numaralanmış cümlelerin hangisinde özne, tamlayanı sıfat fiil grubu olan sıfat tamlamasıdır? Hemen tek tek bakıyoruz şimdi. Birinci cümle. Kışı henüz üzerinden atamamış, topraklarda otlar yeşeriyordu. Yeşeriyordu yüklem. Yeşeren ne? Otlar. Özne. Bize ne demişti? Özne, tamlayanı sıfat grubu olan sıfat tamlaması olsun. E bizim öznemiz isim, otlar ismi. O zaman birinci cümle değil. Gök bir açılıp bir kapandıkça çiçeğe durmuş ağaçların da yapraklarına yağmur düşüyordu. Düşüyordu yüklem. Düşen ne? Yağmur. Bu da isim. Tek kelimeden oluşmuş. O zaman bu da değil. Böcekler güneşi görünce ortaya çıkıyor. Güneş gidince deliklerine kaçışıyordu. Kaçışıyordu yüklem. Kaçışan kim? Böcekler. Bu da isim tek başına. Bu da değil. Arılar burunlarını taze çiçeklerin göbeğine sokuyor. Onların kokularıyla sarhoş oluyordu. Sarhoş oluyordu yüklem. Sarhoş olan kim? Arılar. Bu da isim tek başına. O yüzden cevap bu da değil. Göğün maviliğini karartan havalar artık geride kalmıştı. Geride kalmıştı yüklem. Geride kalan ne? Göğün maviliğini karartan havalar. Evet, göğün maviliğini karartan havalar burada bir sıfat tamlamasıdır. Tamlayanımız neyden oluşmuş? Sıfat fiil grubundan oluşmuş. Karartan, an. Sıfat fiil eki almış çünkü. Burası tamlayandır. Havalarda tamlanandır. Tamlayanımız bir sıfat fiil grubundan oluşmuş. Yani bu da özne zaten cümlenin ögelerinde. Öznemiz tamlayanı sıfat fiil grubundan oluşan bir sıfat tamlaması. Yani cevap Edirne.
Evet, şu soruya bakalım. Aşağıdaki dizelerden hangisi diyor özne ve yüklemden oluşmuştur? Şiir dizesi bunlar. Umudun güllerini sular, damlayan gözyaşlarım. Sular burada yüklem. Umudun güllerini sular demiş. Sulayan ne? Damlayan gözyaşlarım. Özne. E, özne harici başka öge de var burada. O zaman bu cümle özne ve yüklemden oluşmuyor. Sen ömrüme girdiğin günden beri gönlümdeki tüm zindanlara seni hapsettim. Hapsettim yüklem. Kim? Ben. Gizli özne değil mi? E, farklı ögeler de var burada henüz bulmadığımız. O zaman özne ve yüklemden oluşmuyor bu da. Suyunu içip sokağında yürüdüğün bu şehir bildiğin gibidir her zaman. Bildiğin gibidir yüklem. Bildiğin gibi olan ne? Suyunu içip sokağında yürüdüğün bu şehir. Özne. Bu da yüklem. Ve burada her zaman diye bir ifade var. O da zarf tümleci olacak. İleride göreceğiz. Yani bu cümle de sadece özne ve yüklemden oluşmuyor. Bana bir şiir verirsen güzelliğinden bütün şiirler senin olsun. Olsun yüklem. Senin olan ne? Bütün güzellikler, bütün şiirler. E, özne ve yüklem harici ögeler de var burada. O zaman cevap Denizli de değil. Hazan rüzgarı vurmuş bir bahçe gibidir senden geriye kalan hatıralarım. Hazan rüzgarı vurmuş bir bahçe gibidir yüklem. Hazan rüzgarı vurmuş bir bahçe gibi olan ne? Senden geriye kalan hatıralarımda özne. Evet, Edirne şıkkı hem özne hem de yüklemden oluşmuş. Diyor ki bu cümlede sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilen sorulara cevap alınabilir? Şirket yöneticilerimiz yeni bir kredi anlaşması imzalamayı başarmışlar. Kim başarmış? Başarmışlar yüklem değil mi? Kim başarmış? Şirket yöneticilerimiz. Cevap var. Neyi başarmış? Yeni bir kredi antlaşması imzalamayı. Onun da cevabı var. Başka da bir soru soramıyoruz zaten. Yani kim ve neyi sorularını sorabiliyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi diyor sadece yüklemden oluşmuştur? Yazarın hüzün ve pişmanlığını yansıtan dizeleri var. Var burada yüklem değil mi? Var olan ne? Hüzün ve pişmanlığını yansıtan dizeleri. Özne. Yani sadece yüklemden oluşmamış. Takımın en yetenekli ve en önemli oyuncusuydu. Takımın en yetenekli ve en önemli oyuncusuydu. Yüklem gençler. Takımın en yetenekli ve en önemli oyuncusu olan kim? O. Gizli öznesi var. İşte bu cümle tamamı yüklemden oluşmuş. Niye ayırmadık? Niye sadece oyuncusuydu demedik? Çünkü takımın en yetenekli, en önemli diye sıfatları var önünde. O yüzden ayırmadık. Tamlama olduğu için.
Yüklem diyor bir söz grubundan, yani birkaç kelimenin birleşmesinden meydana gelen bir söz grubundan oluşmamıştır. İlkokulda birlikte okuduğumuz günleri anıyoruz. Evet, anıyoruz yüklem burada değil mi? Tek kelimeden oluşmuş. Adana cevap hemen bakın. Ama B'de bizi kandırıp kandırmadığı konusunda kuşkuya düştük. Sadece düştük değildir burada yüklem. Kuşkuya düştüktür yüklem. O daha ilkokuldayken resim sanatına gönlünü kaptırmış. Gönlünü kaptırmak yüklem. Tebrik etmek, mutlu olmuş. Bunların hepsi yüklemdir. Hep bakın iki sözcükten oluşmuş. Yani sözcük grubu bunlar. Ama A şıkkı sadece anıyoruz. Yani tek kelimeden oluşmuş. Evet, cümlelerin hangilerinde altı çizili bölüm özne değildir diye soruyor. Sanat etkinliklerine katılmak isteyenler bir haftalığına başka kente akın ediyor. Akın ediyor yüklem. Akın eden kim? Sanat etkinliklerine katılmak isteyenler. Evet, altı çizili bölüm özne burada. Eledik. Bize değil olanı soruyor. Çayı demlemek için mutfağa doğru yürüyen annem kardeşime seslendi. Seslendi yüklem. Seslenen kim? Çayı demlemek için mutfağa doğru yürüyen annem. Evet. Özne burada. Altı çizili kelime. Neşeli başlayan gezimize soğuk ve yağmurlu bir hava biraz gölge düşürmüştü. Gölge düşürmüştü yüklem. Gölge düşüren ne? Soğuk ve yağmurlu bir hava. Yani altı çizili ögenin hepsi özne değil burada. Uzman hekim kadromuz ve personelimiz daima size en iyi fırsatı verecektir. Hizmeti verecektir. Verecektir yüklem. Veren kim? Uzman hekim kadromuz ve personelimiz. Buraya kadar özne. Daima kelimesi özneye dahil değil. O yüzden cevabımız üç ve dört. Yani altı çizili bölümlerin hepsi burada özne değil. Evet, soru cümlelerinde genellikle bu tarz sorular çıkıyor gençler. Bu cümledeki soruya verilecek cevap diyor, cümlenin hangi ögesi olur? Yani cevap vereceğiz ve hangi ögesi olduğunu bulacağız. Çünkü soru cümlesi bu. Hafta sonunda hangi ürünleri satışa sunacaksınız? Hafta sonu pantolonları satışa sunacağız dedik mesela. Pantolonları diye cevap verdik. Sunacağız yüklem olacak. Neyi? Pantolonları diye cevap vermiştik. İşte burada daha görmedik ama neyi sorusuna cevap veren belirtili nesnedir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diyor özne bir sıfat tamlamasından oluşmuştur? Bugünlerde istavrit balığı çok satılıyor. Satılıyor yüklem. Satılan ne? İstavrit balığı. Sıfat tamlaması mı özne? Hayır. İsim tamlaması değil mi? Belirtisiz isim tamlaması. Bu teklife bizim takımımız olumlu bakıyor. Olumlu bakıyor yüklem. Olumlu bakan kim? Bizim takımımız. Bu da belirtili isim tamlaması. Bazı oyunlar çocuklar tarafından unutuldu artık. Unutuldu yüklem. Unutulan ne? Bazı oyunlar. Evet. Bu işte sıfat tamlaması. Yani öznemiz C şıkkında bir sıfat tamlamasından oluşmuş. on ikinci soruda diyor ki burada kaç tane yüklem vardır? Nasrettin Hoca'nın dönemin en büyük bilgini ve din adamı olduğunu söyler Evliya Çelebi. Bu birinci cümle. Söyler, burada yüklem değil mi? Söyleyen kim? Evliya Çelebi. Nasrettin Hoca Akşehir'de kadı olarak hayatını geçirmiş. Geçirmiş yüklem ve hazır cevaplılığı ile ün kazanmıştır. Ün kazanmıştır da yüklem. Aynı zamanda fıkra türünün ilk temsilcilerindendir. İlk temsilcilerindendir fıkra türünün yüklem. Güldürürken düşündüren sözleriyle insanlara doğru yolu gösterir ve iyiliği aşılamaya çalışır. Aşılamaya çalışır da yüklem. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane yüklemimiz var burada. Evet gençler, bugünlük bu kadar yeterli. Özne ve yüklemle ilgili sorularımızı çözdük. Bir sonraki dersimizde yardımcı ögeleri işleyeceğiz sizinle birlikte. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.